Birsen Altuntaş'ın haberine göre Annem Ankara dizisinin birinci ve ikinci bölümü iç içe çekiliyor. Faruk Teber'in yönettiği, Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür buluşturan Kanal D'nin merakla beklenen BKM imzalı dizisinin kalabalık oyuncu kadrosuna son olarak başarılı oyuncu Sinem Uslu da katıldı. Sinem Uslu dizide Nazan karakterini oynayacak ve Mehmet Günsür'ün hayat verdiği Hasan'ın yasak ilişki yaşadığı kadın olarak seyirci karşısına çıkacak. Öte yandan şu günlerde Uslu'nun Mert Dikmen'le yazdığı ve köpeklerin başrol oynadığı Hayat Sevince Güzel filmi de sete çıkıyor.